Tamamdır. Sesim geliyor mu?
Evet. Bence tamam.
Başlıyor muyuz? Evet, tamamdır.
Öyle dedi ama.
Değerli Webagron seyircileri, herkese merhabalar. Ben Deniz Suya. Agro Expo İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan sizlerle beraberiz. Yanımda İNOVMAK Yönetim Kurulu Başkanı Mediha Karaoğlu İşgören'le beraberiz. Mediha Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. İyiyim. Davet ettiğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bizler de fuardan dolayı heyecanlıyız. Öncelikle fuar günleriniz nasıl geçiyor? İlk günü nasıl değerlendirirsiniz? Sizlere bunu sormak isterim.
İlk gün açıkçası çok güzel bir ilgi olduğunu düşünüyorum. Hem fuara hem de standımıza. İnşallah bundan sonraki günlerde de daha yoğunlukla standımızdaki ürünleri tanıtmak için burada olacağız.
Süper, süper, harika. Bizler için de çok güzel ve heyecanlı bir fuar geçiyor. Agro Expo Türkiye'nin en büyük fuarlarından biri, hatta en büyüğü diyebiliriz. Aslında şunu sormak istiyorum. İNOVMAK Makine AŞ nasıl geldi? Yani ne gibi üretimler yapıyor? İnovmak'ı aslında tanıyabilir miyiz?
Tabii ki İNOVMAK Makine 8 Ocak 2020 yılında tarım makineleri ticareti olarak kuruldu. Ancak bir yıl sonra bir üretim zorunluluğu doğdu ve akabinde de Karaoğlu'nun kızı olmamdan dolayı Kara Kız markasıyla ilaçlama makinesi sektöründe üretim yapmaya başladık. Şu anda 400 litrelikten bunu sonraya atayım çünkü 400 litrelikten 3 tonluğa kadar idi <laughs> tarla ve bahçe grubunda hizmet veriyoruz.
Evet. Süper.
Bu fuarımızda da daha farklı makinalarla çiftçimize görücüye çıktık.
Süper, harikasınız. Yani fuar dedik, stand dedik. Standa katılımın iyi olduğunu söylediniz. Standınızda bir lansman sanırım varmış. O lansmandan birazcık bahsetme şansınız var mı acaba?
Tabii ki Türkiye'nin ilk ve tek en büyük ilaçlama makinesini ürettik ve çiftçimize sunduk. Bununla da gurur duyuyoruz.
Süper.
Gerçekten Türkiye'de ilaçlama makinesi sektöründe çok güzel, çok kaliteli markalarla, yurt dışında da temsil ettiğimiz firmalarla tanışıklığımız var. Birlikteliklerimiz zaman zaman oluyor. Ancak tabii bunlar hepimizi biraz fişekliyor.
Evet.
Güzel yerlere gelmemize sebep oluyor. Biz de hem çiftçilerimizden dinleyerek, onların görüşlerini alarak hem de kendi bilgi ve tecrübemizle güzel bir makine ürettik. Tabii bu makinamızı da çok da güzel bir şekilde TÜBİTAK projesiyle yaptık.
Süper.
TÜBİTAK'tan onay geldi. Şu anda tabii ki bir prototipini getirdik buraya. Üzerinde daha çalışmalarımız, Ar-Ge'lerimiz devam ediyor.
Dediğim gibi şu anda standımızda tüm çiftçilerimiz bu makinemizi görebilirler.
Yani dediniz Türkiye'nin en büyük ilaçlama makinesini ürettik dediniz. Üreticiler bu konuya nasıl bakıyorlar? Yani makineye talep var mı? Ya da en çok sattığınız ilaçlama makinesi veya farklı bir makine hangisidir?
Şimdi bizler biraz evvel dedim ya sonraya bırakayım diye 400 litrelikten artık 7,5 tona kadar tarla grubunda hizmet veriyoruz. Yine aynı şekilde 400 litrelikten 2000 litreye kadar da bahçe grubunda hizmet veriyoruz. Bizler çiftçilerimizi sürekli dinleriz. Onlardan geri dönüşler, bildirimler alırız ki iyileştirmelerimizi o yönde yapalım. Yine bu 7,5 tonluk içinde bir çiftçimizin yönlendirmesiyle biz 3 bölümden oluşan bir depo tasarımı yaptık. Bu da çiftçimizin kullanımı için çok çok avantajlı bir duruma getirecek. Ve tahmin ediyoruz ki yurt dışında özellikle bu depo tasarımıyla çok daha farklı bir yol açılacak. Sebebini eğer açıklamamda bir şey yoksa çiftçilerimiz de çünkü bu anlamda bilgilenmek açısından çok önemli diye düşünüyorum.
Tabii tabii, lütfen buyurun.
Yurt dışında da çok büyük ilaçlama makinesi firmaları büyük tonajlı ilaçlama makineleri üretiyorlardı. Ancak büyük tonajlı olduğu zaman ilaç makinesinin içindeki ilacın aktif süresi çok önemli bir durum alıyor. Bunu zamanında eğer ki toprağa vermezseniz oradaki ilacın etkileşimiyle büyüyen bitkinin ve verimin farklı bir noktaya geliyor.
Evet, kesinlikle.
Biz de bunun önüne geçebilmek için birinci sebebi farklı 3 depodan oluşan 2,5, 2,5, 2,5 olarak farklı depolardan oluşan bir depo tasarımına gittik. Hem ilacın etkileşimini azaltmak, hem tarlaya gittiği zaman farklı ilaç atacaksa o depolara farklı ilaç koyarak, hem de yanında ekstra bir tanker götürmeden de suyunu orada muhafaza edecek bir depo tasarımıyla geldik.
Süper, harika.
O yüzden bunun çiftçilerimize çok farklı bir bakış açısıyla yön göstereceğini düşünüyoruz. Aynı şekilde yine 24 metre kolumuzla kendi üzerinde yeni görücüye çıkmış şekilde standımızda çiftçilerimizi bekliyor.
Süper, süper Mediha Hanım. Ben aslında bakış açısı demişken şunu sormak istiyorum. İnovmak'ın bir yenilikçi bakış açısı var mı? Yani inovasyon dediğimizde İnovmak bu yenilikçi olarak yenilikçi çalışmalar yapıyor mu?
Onu sormak istedim sizlere.
Tabii ki İNOVMAK makinenin zaten açılımı da inovasyon ve makinayla birleştirilmiş bir isim adı.
Evet, süper.
Buradan dolayı da bizler her zaman bu yenilikçiye, inovasyona açığız. Yurt dışında çok fazla elektronik sistemli makineler var. Artık bunları traktörlere, ilaç makinelerine adapte etmek ve tarlayı bilinçli bir şekilde ilaçlamak çok çok önemli. O yüzden biz de bu yenilikçiliklere çok adım atıyoruz ve üzerinde elektronik sistemleri kullanarak onları adapte ederek yine tarladaki verimi arttırmak için çaba gösteriyoruz. Biz yurt dışına gittiğimizde drone firmalarının sadece drone'u tarladaki ilaçlı, hastalıklı bölgeleri tespit etmek için kullandıklarına şahit olduk. Bu da yine orada ilaçlı kısmı tespit edip makineye adapte ettikten sonra da sadece ilaçlı, hastalıklı bölge ilaçlanıyor. Tabii bu durumda da ilaç şeyi de düşüyor, kullanımı da düşüyor.
Evet.
Yani biz aslında verimi buradan da daha güzel elde edip aynı zamanda da insan sağlığına zararlı olan bu ilacı ne kadar az kullanırsak o kadar da fayda sağlamış oluyoruz.
Süper. Evet. Kesinlikle, kesinlikle bu konuda sizlere katılıyorum. Yani ilaç büyük bir sorun ama günümüzün üretiminde yani verimin yüksek olabilmesi için üreticilerimiz ilacı kullanmak zorunda kalabiliyor. Bu konuda sizlere katılıyorum. Ve ülkemizde de ciddi bir ekonomik dalgalanma var. Üreticilerden gelen yanıtlardan da en çok bu konuda mağdur olduklarını söylüyorlar. İNOVMAK olarak bu ekonomik dalgalanmadan nasıl etkilendiniz? Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onu sormak istiyorum.
Evet, bütün herkesin olduğu gibi bizler de tabii ki bu durumdan etkilendik. Hatta ben konuştuğum zaman hepimiz aynı gemideyiz diyorum hep.
Evet, kesinlikle.
O yüzden herkesin etkilendiği kadar tabii ki bizler de etkilendik ve bu zor şartlarda bu makineyi yine de fuara yetiştirebilmek için tam gücümüzle çalıştık ve sonunda buradayız. İnşallah çiftçimizin de ürünlerinin gerçekten değer bulduğu bir ortam olduktan sonra bizim çiftçimiz yeniliklere açık.
Kesinlikle. Çok haklısınız.
Bizim çiftçimiz makinesini yenilemekten yana hiçbir şekilde bir çekincesi yok.
Evet.
O yüzden eğer ki bu ekonomik dalgalanmayı biz gerçekten çiftçimizin ürününün değerini verebilirsek aşacağımızı düşünüyorum.
Çok, evet, sizlere kesinlikle çok katılıyorum. Şu soruyu yöneltmek istiyorum. Türkiye'nin tarımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Geleceğini nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'deki tarımı?
Ben çok umutluyum.
Ben de.
Bizim ülkemiz tarım ülkesi.
Kesinlikle.
Bundan kesinlikle bir kaçışımız yok. Bizim bulunduğumuz yer Aydın Söke. Söke'de 460 dönüm yer pamuk ekiliyor.
Evet.
Ve her sene bir kriz çıktığında diyorlar ki yok artık bu sene kimse pamuk ekmeyecek. Ama ertesi sene pamuk eken tarla sayısı daha fazla oluyor.
Evet.
Herkesin umudu var. Sadece bizim beklentimiz ürünlerimizin değer bulması.
Evet, kesinlikle. Yani ürünler, aslında şöyle söylemek istiyorum. Türkiye tarım arazisi olarak çok verimli bir topraklarımız var. Türkiye'nin çok verimli toprakları var. Önemli olan bunu nasıl kullandığımız bence. Bunu verimli ve iyi kullanabilirsek Türkiye bu açıdan çok zengin. Ama kötü kullanabilirsek tabii birçok üründe de dışa muhtaç oluyoruz.
Bağımlı hale geliyoruz maalesef.
Yani o yüzden bence üreticilerimizi bilinçlendirmek, bu konuda çalışmalar yapmak çok önemli. Ben bir öğrenciyim, ziraat mühendisi adayıyım. Bu konuda da bu bölümü okurken, ziraat mühendisliğini okurken bu konuda da kendimi bilinçlendirme amacıyla okuyorum. O yüzden konuda öğrencilere gelmişken de İnovmak'ın öğrencilere bakış açısını sormak istiyorum ben. Buradan da tüm arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Evet.
Onlar adına bir soru, bir ziraat mühendisi adayı olarak, adayları olarak tek ağızdan size bu soruyu sormak istiyorum. Buyurun.
Evet. İnovmak Makine kurulduğu günden beri gerçekten genç beyinlere her zaman değer veren, önem veren, onların gelişmesine katkıda bulunan bir firma bakış açısıyla ilerledi. Ve bundan sonra da öyle olacak. Ancak şunu söylemek istiyorum. Tabii ki kadın işveren olduğum için de biraz pozitif ayrımcılık yapmıyor değilim. <laughs> O yüzden şimdiye kadar çalıştırdığım tüm ziraat mühendisi arkadaşlarımız kadın.
Olsun.
Bundan dolayı da gerçekten onur ve gurur duyuyorum. Ve bundan sonra olacak tüm personellerimde kadına biraz daha pozitif ayrımcılığım var.
Süper.
Ancak ve dediğim gibi şimdiye kadar aldığım tüm ziraat mühendisleri de hep yeni mezun ziraat mühendisi arkadaşlarım.
Süper. Yani bu bizim için güzel bir haber aslında.
Bizim ürettiğimiz makinalarımızın mutlaka ve mutlaka olması ziraat mühendisi ve sizin tarım makineleri mezunu olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü biz makinalarımız ruhsatlı. Tam bir merkezden, tam test tarafından ruhsatlı alıyoruz. Onların aracılığıyla üretiliyoruz ve mutlaka bizim bu personeli istihdam etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve şu anda bulunan yine istihdam ettiğimiz ziraat mühendisi arkadaşımız yeni mezun bir ziraat mühendisi.
Süper.
Bu konuda gerçekten çok istekli, hevesli, işine çok bağlı. O yüzden Yeni mezunlar hiçbir zaman pes etmesinler.
Kesinlikle.
Mutlaka kendi bölümleriyle ilgili yerlerde çalışmaya, kendilerini geliştirmeye gayret etsinler diyorum. Biz buna her zaman açığız.
Evet, çok süper, çok iyi yorumladınız. Aslında tam olarak biz öğrenciler olarak da buna gayret etmeye çalışıyoruz. Ama şunu sormak istiyorum. Sizlerin yeni mezun bir ziraat mühendisinden beklentiniz nelerdir? Yani ne bekliyorsunuz? İş başvurusu yaptı, İnovmak'a mühendis olarak geldi. Ne bekliyorsunuz ilk etapta?
Şimdi tabii bölümüyle ilgili onu bilinçlendirmesi şeyi zaten kendisi bize neler şey yaptığını söylüyor. Biz de kendisine bir görev tanımı belirliyoruz. Bu görev tanımı içerisinde onun yapması gereken öncelikle imalat sorumlusu olduğu için içerideki üretimde bir fiil olması gerektiğini belirtip onu tamamen içeriye adapte etmeye çalışıyoruz. Tabii ki üretirken de bir malzemeye ihtiyaç var. O malzemelerin de bir satın alması var. Tabii ki bu satın alma kısmında da görev almasını bekliyoruz.
Evet.
Ve en son çıkış noktasında da kalite var. Yani kalite kontrolünde de çıkarken ve müşteriye teslim ederken eksiksiz bir şekilde bize bunu sunmasını istiyoruz.
Kesinlikle.
Ve orada imzasını atarak son noktaya koymasını bekliyoruz.
Süper. Harika, harika. Süper. Aslında çok güzel bir yorumdu. Son olarak da öğrenciler hakkında staj imkanının İnovmak'ta olup olmadığını sormak istiyorum.
Biz bununla ilgili yine Adnan Menderes Üniversitesi ile bulunduğumuz yer olduğu için diyorum. Adnan Menderes Üniversitesi ile kariyer günleri düzenliyoruz. Bununla ilgili orada firmamızı tanıtıyoruz. Firmamızda her zaman stajyerlikte kendilerine destek olabileceğimizi söylüyoruz. Aynı şekilde de lise kısmında, endüstri meslek kısmında da yine şu anda da mevcut halihazırda çalışan stajyer öğrencilerimiz var. Ve stajyer olup daha sonrasında kendilerini okul bittikten sonra istihdam ettiğimiz öğrencilerimiz var.
Süper, harika.
O yüzden bu konuda gençlerimize destek olup önlerini açmak firmamızın artık bir vazgeçilmezi oldu.
Süper, harika. Aslında herkes bu bilinçli ilerlese bence Türkiye'nin tarım açısından çok ciddi iyi yol kat edeceğimizi düşünüyorum ben. Yani bu görüş bizim için çok önemli. Bence herkes için çok önemli.
Kesinlikle.
Üretici için çok önemli, işveren için çok önemli, öğrenci için çok önemli.
Maalesef biz üreticiler, hani ben kendi şahsıma değil ama birçok üretici her şeyi bilsin, gelsin, hiç vakit kaybetmeden yola devam edelim diye düşünüyorlar.
Evet.
Yani bu bakış açısıyla yeniler nasıl iş bulacak, nasıl kendini geliştirecek?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onlara bir alan yaratmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu yüzden ben her zaman gençlerin arkasındayım.
Çok çok süper. Harika konuşuyorsunuz gerçekten yani. Bunları, bu cümleleri sizlerden duymak bizleri çok mutlu etti.
Teşekkür ederim.
Son olarak da böyle Gençlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onu da öğrenmek istiyorum. Çok gençlerden gittim bugün ama ben de ilk röportajımı yapıyorum. Bu konuda çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımı da bir açıdan ifade etmek istiyorum. Onları temsil etmek istiyorum. O yüzden çok gençlerden gittim.
Bence çok iyi gidiyorsunuz. Her şey çok güzel.
Harika, çok teşekkür ederim.
Ben gençlere neyi tavsiye ederim? Öncelikle cesaretli olmalarını ve sabretmelerini.
Evet.
Çok güzel katıldığım bir eğitimde çok güzel bir oranlama yapmışlardı. İş fikrinizin olması sizin hayatınızdaki şeyde %1. %9 şansınızın yardım etmesi ve %90 da sabretmeniz.
Evet.
O yüzden bu anlamda yapacakları işlerde mutlaka cesaretli olmaları ve gideceği işte de sabrı göstermeleri.
Süper.
Gençlere tavsiyelerim bunlar olabilir.
Süper, harika. Peki son olarak da fuardayız, AgroExpo İzmir'deyiz. Üreticilere, tüm ziyaretçilere bir mesaj göndermek isteseniz İnovmak olarak ne söylemek isterdiniz?
Evet, İnovmak Makine, Karakız Tarım Makineleri olarak C holünde 1.62 nolu standta tüm çiftçilerimizi standımıza bekliyoruz. Yeni makinemizi görmeleri için.
Harika, harika. Mediha Hanım çok teşekkür ederiz. Webagron, değerli Webagron seyircileri, Webagron özel yayınında bugün yanımda İnovmak Makina Sanayi Ticaret AŞ'den Yönetim Kurulu Başkanı Mediha Hanım'la beraberdik.
Çok teşekkür ederim.
Kendilerine katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Canlı yayınlarımıza saat 12'de devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.